Herkese yeni bir videodan merhabalar. Bugün Sahra'nın canı tatlı çekmiş. O yüzden önce fındıklar kırılacak. Biz de tatlı yapıyorsak önce fındık kırılır. Önce bir fındık kıracağız. Ondan sonra tatlımıza başlayacağız. Ne tatlısı yapıyoruz?
Muhalleme.
Mualleme. Saray tatlısı diye de geçiyor. Kenarlarını fındık, üzerine de çikolata koyacağız. Sahra da çok seviyor bu tatlıyı. Ben de çok seviyorum. Eşim de çok seviyor. O yüzden onunla başlayalım dedik bu videoya.
Evet.
Hadi bakalım.
Evet, muhalleme yapmaya başlayalım. Siz de merak ediyorsunuz.
Önce fındık kırıyoruz, değil mi?
Evet. Ben süt dökeceğim.
Hepsini sen misin?
Anne yine diyor.
Sıcaklık gelir. Bunu böyle küçük bir tabakta yaptım. Şöyle. Normalde ben bunu fincanda veya bardakta yapıp dondurup ters çevirip tabakta servis yapıyorum. Kenarlarına fındık koyuyorum. Ama yani çok uğraşmamak adına böyle tabakta da yapılabilir. Üzerine biraz çikolata sosu. Fındıkları blenderdan geçirip de yapabilirsiniz ama biz böyle tane fındıkla daha çok beğeniyoruz. Güzel yani.
Kolay ve bayağı lezzetli. Nasıl olmuş?
Vallahi çok güzeldi.
Beğendin mi?
Beğendim ben bunu dışarıda yesem atıyorum böyle ücreti çok yüksek bir ücret olmuş olsa tam derim pahalıymış ama harbiden de çok güzel yapmışlar derim, eline sağlık.
Hı. Vay. <laughs> Afiyet olsun.
Vallahi çok güzeldi. Ya bir de fındık falan fazla ya, yakışmış yani fındık.
İyi bakalım. Afiyet bal şeker olsun.
Sağ ol aşkım. Teşekkür ederim.
Şimdi sevgililer günü hediyen geliyor. Hazır mısın?
Hazırım.
Evet.
Sen de mi hazırsın?
Sana mı? Sana mı hediye?
Al bakalım. Çok beğeneceğim bir şey. İnşallah beğenirsin.
Bakalım bakalım.
Zaten buradan beğeneceğim belli de.
Ya içindeki de önemli ama.
İnşallah beraber ederiz. <laughs> Beraber edelim.
Tamam aç hadi. Aç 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 aç. Açıyorum.
Aç.
Açıyorum.
Aç.
Açıyorum.
Acun gibi oldu.
Ne var mı?
Ne poşeti o?
Poşeti yanına göndermişler.
Tişört. Hem de siyah. En sevdiğimiz.
Ben her rengi severim ama kahverengi de severim ama bir tek siyah sevmem.
Allah Allah. Neden?
Çünkü siyah benim en sevmediğim.
Vay.
Nasıl?
Aslanım.
Baba istersen bunu çıkaralım.
Çok güzel. Tamam babacığım daha dur daha giyeceğiz.
Beğendin mi?
Beğendim tuşu.
Bu neymiş? Poşet. Bizim poşetimiz var bundan ama.
Gel seni de öpeyim. Beraber mi aldınız annenle?
Hayır.
Tamam aferin, yalan da söylemeyin.
<laughs>
<laughs>
Hadi sarılma zamanı. Gel gel.
Güzel ya, ben çok beğendim.
Ben de beğendim, güzel.
Yani GS Store'dan ne olsa beğenirdin ama <laughs> bu tişörtü ben çok beğendim.
Ya ben böyle formadansa tişört falan daha seviyorum.
Değil mi?
Şimdi formayı her zaman giyemiyorsun ama bu tişörtü her zaman giy.
Aynen. Aynen. Bir de yaz geliyor diye kalın bir şey almak istemedim.
Aynen öyle. Daha kaç ay giyeceğiz kışlık şeyler.
Aynen.
Ama güzelmiş, kalıbı falan güzel.
Beğendim. Görseli de çok güzel.
Aynada bakacağım artık. Daha bakmadım.
Şu an akşamüstü. Sahra çok bunaldığı için biraz dışarı çıktık. Belki oyun parkına falan gidebiliriz.
Evet.
Gider miyiz?
Evet de.
O zaman hadi bakalım duruma göre. Dur bakalım, şu çöpü de atalım anneciğim.
Anne, anne. Evde çok bunaldım anne.
Yağmur da çiselemeye başladı. İnşallah yağmura yakalanmayız. Şimdi otobüsle geçeceğiz. O yüzden durağa doğru gidiyoruz.
Şimdi biz eve geldik. Daha şimdi girdik içeri.
Evet.
Sahra Hanımcığım bundan istiyordu. Bundan aldık.
Evet.
Göster anneciğim.
Bak.
Bakın.
Taraklar ve son.
Sahra Hanımcığım bir de bundan istiyordu. Neymiş? Kum saati varmış. Onunla dişlerini fırçalayacakmış. Göster aşkım.
Hani bir de kapatma şeyi var burada.
Şöyle. Evet.
Kum saati.
Al bakalım.
Hı.
Bir de şöyle
Hani bak. Bak.
2, 4, 6, 7. 7 tane çorap aldık. Bunu Waikiki'den aldık.
Bak iki
7'li çorap 40 lira.
şampanlı
Bana çok iyi geldi fiyatı. Hem de kalın.
ve geldi.
7 tane çok iyi gibi sanki.
Taraklı şampan.
Baya böyle pembiş pembiş.
Anne bak. Ters yerinde oldu.
Meraklı, al bak bakayım. <laughs>
Büyüsü çorap. Neyse.
Güzel ya. Ben 5-6 yaş aldım bu arada.
Bak arkasını çevirince
Evet. Bu 18 liraydı.
evet dökülüyor şimdi.
Evet. Bu 47 liraydı. Ama
Bu da 15 liraydı.
hayır, o 40 liraydı. Sahra'nın saçları çok ince telli olduğu için böyle bir sprey alacaktım zaten. Çünkü uçları inanılmaz birbirine giriyor. Yani bir de <clears throat> açabilirsin.
Anne ben bunu açabilir miyim? Tamam.
Bir de böyle ikili bir diş fırçası aldım. Bu da indirimdeydi bayağı. Bakayım hangisi. Bu da 11 liraya düşüyordu kartla.
Öyle söyleyelim. Bu da Casper. Çok tatlı şimdi.
Ne yapıyorsunuz? Bu arada tam otobüsten indik, yağmur başladı. Gerçekten hava da o kadar soğuk ki.
Ya artık ısınsın havalar, artık yaz gelsin artık. <laughs>
Evet, dondurmayı dedim.
Şimdi acıktık, bir şeyler yiyeceğiz.
Evet.
Hadi yemek yiyelim biraz. Sonra da uykumuz geldi bayağı. Sahra otobüste uyumak üzereydi neredeyse. Ondan sonra da yatarız değil mi anneciğim? Belki biraz Survivor izleriz. <laughs> Biz uyuyakaldığımız için kapanış yapmamışım. Kapanış yapmak için geldim. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.